Hepinize yeni videodan merhaba. Bugünkü videomuzun konusu debufflar ve bufflar veya bufflar ve debufflar, dezavantajlar veya avantajlar hangisini derseniz. Dördüncü partındayız. Başlayalım. Bu sefer gelişmiş bufflardayız. Bir öncekinde gelişmiş debufflara bakmıştık. Hatırlarsınız poison vardı, zehirleme vardı, HP yanığı vardı. Bunda da müttefik koruma, hasar bloklama, dezavantaj bloklama, sürekli iyileşme, hasar yansıtma, ölümden sonra canlandırma, ölümsüzlük, kalkan ve güçlendirme var. Hadi bakalım. İlk olarak müttefik korumayla başlayacağız diye tahmin ediyorum. Evet, müttefik korumayla başlayacağız. Müttefik koruma açıkçası gerçekten çok kuvvetli bir buff. Oyunun PvE kısmında çok iyi. Böyle ölümlü bir clan boss'unuz varsa o zaman gerçekten çok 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 iyi olabiliyor. Şu şekilde alınan hasarın %50'sini o karakter alıyor. Şimdi bu ne demek? 5 tane karakteriniz var ve birisi diğer 4'üne müttefik koruma verdi. Diğer 4'ünün alacağı hasarın %50'sini bu adam alıyor. Ama toplam damage'i. Yani ilk başta ben 1000 vuracaksam 1000'in %50'sini alacağı için 500 vuracak gibi gözüküyor. O 500'ün bilmem kaçını onun defansı azaltıp 300'e indiriyor. Ama bizim müttefik koruyan karakterimizin de defansını genelde fazla tuttuğumuz için o karakter buradan 300 yerine 100 hasar alıyor. Yani işin en sonunda şunu söylemek istiyorum. Müttefik korumadaki karakterimizin defansı fazla olursa, yani müttefik koruma atan karakterin defansı fazla olursa baya baya bir az hasar alıyor. Önemli olan onun defansını yüksek tutmamız. En azından 4000, 4200. Yani tabii ki de ben nasıl 4000'e çıkacağım diyor olabilirsiniz. Oyunun başlarındaysanız. O zaman 3000'e çıkın. Yani ben 4000, 4200'ü böyle olması gerekeni söylüyorum. Siz buna ne kadar yaklaşırsanız o kadar iyi. Bunun iki tipi var. Bir büyük boy, bir ufak boy. Biri %25'ini, biri %50'sini absorbe ediyor diyeyim. Kendi üzerine alıyor. Bakın bir de şöyle bir şey var. Zehirlenmelerden gelen, HP yanıklarından gelen hasarları üzerine almıyor. Haberiniz olsun. Defans arttırma olursa bu karakterlerin üzerinde çok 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 iyi olur. Bakın burada alacağı hasarı şimdi. Şimdi burada 4800 soldaki yedi. 3352 sağdaki yedi. Müttefik koruma yapan karakter sağdaki. Şimdi bakın sağdaki karakterin yediği tekrardan buradan hasara.
Bir dakika, niye böyle oldu? Tam gösterememişler burada. Yani burada tam gösterememişler açıkçası ama demek istediğim şey şu. Bu 4200 alıyorsa bunun %50'si 2400'e tekabül eder. Bu da zaten buna oranla neredeyse %33 daha az hasar almış. 2400'ün bu da yine %33 daha azını alacak ve 1800 gibi bir hasar alacak. Normalde 2400 alması gerekirken. Ya biraz şeye girdi, matematiğe girdi. Ama olsun, anlayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Burada bunu göstermiş olması lazım ama niyeyse göstermedi. Bir de şöyle bir şey var. Counter ataklarla yani karşı saldırılarla çalışmıyor. Sen şimdi burada Kyoko bizim müttefik koruma veren. Şimdi bakın burada göstereyim. Burası 4000, burası 197. Zaten üzerinde hasar bloklama var. Hasar yemiyor orası. Çok ayrı konu ama şeye girmedi. Karşı saldırıya gitmedi. Sebebi ise müttefik korumadan hasar aldığınız zaman karşı saldırıya kalkamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Block damage. Block damage oyundaki en güçlü şeylerden birisi. Hiçbir şeyden hasar almıyorsunuz. Oyundaki herhangi bir şeyden hasar almıyorsunuz. Sadece bazı şeyler var oyunda. Hasar bloklamaları yok sayma skill'leri var. Onlardan hasar alıyorsunuz. Onun dışında hiçbir şeyden, daha demin gördüğünüz gibi Baron'un vurduğu hasar. Bakın normal şartlar altında hiçbir şekilde hasar almıyorsunuz. Ama Baron'un burada A4'ü kalkanları ve hasar bloklamaları yok sayıyor. O yüzden buradan ignore defense, ignore shield, ignore block damage yazıyor burada, görüyorsunuz. Hepsini ignore'luyor, yani yok sayıyor. Devam edelim. Bomba vesaire bunlardan hasar almıyorsunuz. Veyahut poison demiştim, HP burn, hiçbir şeyden hasar almıyorsunuz. Genelde biliyorsunuz ki Clan Boss'ta ya ölümsüzlük kullanıyoruz ya da hasar bloklama. Düzgün bir hız ayarı yaptıktan sonra, optimizasyonu yaptıktan sonra hiçbir problem olmuyor. Block debuff. Block debuff ise bizim ya debuff almamızı engelliyor ya da vermemizi engelliyor. Karşıda varsa karşıya debuff veremez hale geliyoruz. Bizde varsa debuff alamaz hale geliyoruz. Açıkçası çok basit bir buff bu. Hiçbir şekilde debuff almıyoruz. Block damage için hiçbir şekilde hasar aldırmıyorsa block debuff da hiçbir şekilde debuff aldırmıyor. Continuous heal yani sürekli iyileşme. 7.5'luğu ve 15'liği var. Büyük boy, ufak boy diyoruz bunlara. Bu da şöyle zehirleme gibi insanın üzerinde devamlı birikebiliyor. O yüzden fazla fazla atmak mantıklı oluyor. Olay da hedefin %15 veya hedefin %7.5 canını dolduruyor. Yüksek HP'li karakterlerde daha iyi çalışıyor.
Zehirleme gibi biriktirebiliyorsunuz. Yani tek seferde %30, %45, %60 gibi canlar basabilirsiniz. Ve şöyle bir şey var. Bunu da şurada söylüyor aslında ama tam göstermemiş niyeyse. Hasar yani şöyle anlatayım. Üzerinizde hem zehirleme hem de sürekli iyileşme varsa ilk önce zehirlemeyi alıyorsunuz hasarını, sonrasında sürekli iyileşmeyi alıyorsunuz. Burada gösteriyorum bilmiyorum ama göstermiş olması lazım. O karakter ölüyor maşalet. Haberiniz olsun. Reflect damage yani hasar yansıtma. Hasar yansıtmada alınan hasarın %30'unu karşıya geri yansıtıyor ve defansı yok sayan bir hasar oluyor bu. Haberiniz olsun. Yani siz 600 hasar almanıza, pardon 2000 hasar almanıza rağmen 600 geri yansıtıyor. Fakat defansı da tamamen yok sayıyor. 15'liği ve 30'luğu var. Şöyle elimle ilerleteyim. Bunu geçen yaptığım zaman biraz sanki laglama gibi olmuş. Kasma gibi olmuş. Revive on Death ölümden sonra canlandırma. Ölümden sonra canlandırma ise öldükten sonra %30 HP ve %30 dönüş metre ile hayata tekrardan geri geliyorsunuz. Diriltmeden farkı ölmeniz lazım. Unkillable. Unkillable ise tüm hasarları alıyorsunuz. Fakat canınız bir kalıyor. Tüm hasarları alabilirsiniz. Bu da zaten oyunun en meşhur kompu. İki tane insan yiyen, bir tane acı sorumlusu ve bir tane de arayıcı. Yanına ne koyarsanız koyun çalışıyor. Tüm renklerde istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Buradaki olay da canınız sıfıra iniyor açıkçası. Sıfır değil pardon. 1'e iniyor ve ölmüyorsunuz. Unkillable'ın olayı bu. Bazı karakterler tabii ki de Jotos gibi Unkillable'ı yani ölümsüzlüğü yok sayabiliyor. Kalkan. Kalkan ekstradan bir can gibi düşünün. Ekstra bir can barı gibi düşünün. Ama can çalmalarla vesaire kalkanınızı arttıramıyorsunuz. Oyunda kalkan arttırabilen bir tane karakter var. O da Brogni. Bu sağdaki karakter. İlk önce alacağınız hasar kalkana gidiyor. Ardından cana gidiyor. Fakat mesela canınızı aldığınız hasardan sonra iyileştirme gibi bazı özellikler var ya karakterlerde. Mesela Vogot. Vogot'ta bu çalışmıyor. Çünkü canınızı almanız gerekiyor. Kalkana hasar almanız bunu etkilemiyor. Bazı karakterler hasar aldığında şunu yapar bunu yapar gibi özellikleri var ya. O kalkan varken işe yaramıyor. Burada da göstermiş can çalma. Bir saniye hemen göstereyim. Burada can çalma seti var. Bu ebedi ejderhadan düşen can çalma seti. Can çalmalar kalkanın miktarını arttırmıyor veyahut sömürme. Bazı karakterler var böyle shield'ı ve block damage'i mesela yok sayıyor. Mortu Makap gibi.
Bir diğeri ise güçlendir. Güçlendir zayıflatla tamamen aynı. Zayıflat en son hasarı %15 ila %25 arttırıyordu. Hatırlayamadım tam oranlarını. 15 ila 25 olması lazım. Güçlendir de 15 ila aynen 15 ila 25 azaltıyor. Incoming damage yani en son gelen hasarı. Burada 782. En yakın herhalde karakteri buna oyunun bize bedava verdiği Hydra'dan gelen Mitrala. Öyle söyleyeyim. Artık herhalde başka da bir şey yok anlatmam gereken. Güçlendir bazen defans arttırmadan daha iyi çalışıyor. O zayıflat ve şeyle aynı bağlantıda açıkçası. Zayıflat ve defans azaltma, güçlendir ve defans arttırma. Bunların ikisi aynı işleve sahipler. O yüzden bazen şey daha fazla çalışıyor. Güçlendirme. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.